Hı? Mama mı yiyorsun? Vay ne güzel la, değil mi? Hopet de yukarı çıkmam. Hadi, hadi hopite bir yukarı çıkmam. Hopi, hopi. Hopala, hopala. Ne güzel değil mi? Mama yesin orada değil mi? He? Sen neler yapıyorsun oğlum? Sen beni özledin mi la? Vay, hadi hop et, hop et. Mama, mama, hopi. Hopi. Hani hopi? Nerede hopi? Kalplerin üstüne çıktın değil mi? Denizdeki kalpler. Onlar Allah ne taşlar yaratmış. İnsanlar bunları bilmiyorlar işte. Ya. Değil mi? Haydi bakayım. Mama yiyi, mama yiyi çocuğum, mama yiyi, hamam yiyi. Maşallah, subhanallah. Ulan ulan gittin de gezdin, yürüdün, geldin. Altı aydır da beraberiz ha. Değil mi? Aferin benim çocuğuma. Hı? Hı? Ya.
İyi bir su arıtma sistemi hem evinizi endişelerden hem sizi